Hoş geldiniz.
CHP Hatay Defne İlçe Örgütü, İktidar Yolunda Birlik, Beraberlik ve Dayanışma Yemeği düzenledi. Düzenlenen yemeğe çok sayıda partili ve Millet İttifakı mensubu katılım sağladı.
Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Ben sende ülkemi sevdim. Hüzün dolu yağmurlarla taşan boynu bükük nehirleri. Ben sende yollarını sevdim. Dallarına hiçbir kuşun konmaya bile yanaşmadığı ağaçlarla kaplı yolları diyor şair. Biz hepimiz bütün bileşenlerle birlikte o dallarına hiçbir kuşun konmaya yanaşmadığı ağaçlarla kaplı yolları özgür kılacağız. Beraber. Değerli ailem, Defnem, Dafnem, Apollon boşuna koşmuyor Dafne'nin arkasına. Güzelliğiyle, doğasıyla Dafne dünyanın gözde bir kenti, gözde bir ilçesi. Hepimizin de gözde bir ilçesi. O yüzden hepinize saygılarımı sunuyorum bir kez daha. Burada Defne'nin dışında 15 ilçemizden gelen bütün vatandaşlarımıza, dostlarımıza, aileme selamlarımızı, saygılarımızı bir kez daha iletiyoruz. Şimdi ben sizlere teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar, değerli yol arkadaşlarım. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. İnanıyorum birlikte başaracağız. Genel anlamda bir insanın yüreği altı şey için çarpar. Şimdi diyecekler ki altı ok. Evet. Yani bir vatanı için, iki bayrağı için, üç milleti için, dört yeni doğmuş bir bebeği için, beş aşkı için, sevdiği için yürek çarpar. Altı bir insanın doğduğu kentin özlemi için çarpar.